Başla. Evet sevgili 4. sınıflar, yakışıklı beyler, kibar hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yuvarlama konusunu öğreneceğiz. Yuvarlamayla ilgili geçen sene bildiklerimizin üzerine bu sene yenilerini ekleyeceğiz ve bu videonun sonunda hepiniz yuvarlamayla ilgili bütün problemleri, bütün soruları çözer olacaksınız. Hepiniz kendi alanınızda birinci olacaksınız. Hadi bakalım öyleyse başlayalım. Ne dedik konumuz? Yuvarlama. Yuvarlama deyince aklınıza ne geliyor çocuklar? Ne yuvarlanır? Tabii ki top yuvarlanır. Evet, biz de sayılarımızı top gibi onluklara yuvarlayacağız. Yakın onluk meselesini geçen seneden biliyorduk. Onluk deyince aklımıza 10, 20, 30, 40 sayıları geliyor değil mi? Evet, yazıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. 100 onluk mu? 100 onluk mu çocuklar? Tabii ki değil. 100 yüzlüğe geçmiş oluyor artık. 90'a kadar, 10'dan 90'a kadar olan sayılar. Şimdi bu sayıların arasında olan birler basamağında rakam olanlar 0 değil, diğerleri olanları yakın onluğa yuvarlayacağız. Şimdi bakalım 10 ile 20 arasında olan sayılardan hemen bir sayı seçelim. Sayımız 17 olsun. Biz geçen sene de biliyorduk, bunu öğrenmiştik. 17 sayısı acaba hangi onluğa daha yakın? Şöyle bir çizgimizi çekiyoruz ve buraya 10 yazıyoruz. Buraya da 20 yazıyoruz. İşte bu iki onluktan acaba hangisine yakın? Evet, bakıyoruz 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. İşte burada. 17'ye bakıyoruz. 17 10'a mı daha yakın? 20'ye mi daha yakın? Evet çocuklar, tabii ki 17 20'ye daha yakın olduğu için 20'ye yuvarlamış oluyoruz. O tarafa doğru kendini yakın hissediyor. O tarafa doğru gidiyor. Peki 10 ile 20 arasında başka hangi sayılar var? Hemen kalemimizin rengini değiştirelim ve diğer sayılarımızı yazalım. 11 var, 12 var, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 var. Şimdi bu sayılar hangi onluğa yuvarlanır? Hangisini kendisine daha yakın hissediyor acaba?
Evet, kim söyleyebilir? Tabii hemen biliyorum siz oradan parmak kaldırıyorsunuz. Söyleyeyim, söyleyeyim, ben söyleyeyim öğretmenim diyorsunuz. Evet, ben söylüyorum çocuklar. 11, 12, 13 ve 14 daha küçük olanlar, bunlar bulundukları basamakta kalıyorlar. Yani onlukları değişmiyor. Ama 15, 16, 17 ve 18 ise öyle yukarı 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 çıkmak istiyor. Bir üst basamağa çıkmak istiyor. 15 ve diğerleri ise daha kendilerine daha yakın buldukları onluk 20 oluyor. 20'ye çıkıyorlar. Yani öyleyse biz ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olanları bulunduğu onlukta yerinde bekliyor. 5, 6, 7, 8 ve 9 olanlar ise bir üst onluğa çıkıyor. İşte bu kadar. Bitti mi? Yetti mi? <laughs> Aç bakalım ne yapmışız.